Amerika'dan gelen bir müşterimiz var. Çantası dolar dolu.
Amerikan bankaları J P Morgan ve Citibank müşterilerine T L'ye, Türk lirasına yatırım yapmaları önerisinde bulundu. J P Morgan, Amerika'nın en büyük bankası, geçen hafta T L için ağırlığı arttır önerisi yaptı. Daha önce piyasa ağırlığı önerisi yapıyordu. Ve Citibank'ta, Amerikan bankası, o da bugün yayınladığı notta altı aylık forward işlemiyle T L'ye yatırım yapılması tavsiyesinde bulundu. Onların bu önerilerin etkisiyle, tek sebep bu değil ama onların bu önerilerin de etkisi var. Yurt içine giren sıcak parada artış var. Ve sıcak paradaki artış dövizdeki bollaşma demek. Yani sıcak para kısa vadeli yabancı sermaye demek. Şimdi yabancı sermaye girişi artıyor. İçeride yurt içinde döviz bollaşıyor. Ve bollaşan her şeyin biliyorsunuz fiyatı gevşer ve bugün yeni haftanın ilk günü doların gevşediğini görüyoruz. Kapalı çarşıda otuz iki liranın altına indi. Bizim satış fiyatımız otuz bir nokta doksan üç lira. Ve alış fiyatımız ise serbest piyasadan, o da otuz iki liranın hemen eşiğinde, otuz iki nokta on ikide. Bankalar arası piyasada da bu arada yine doların gevşediğini gördük. Bir miktar daha sınırlı olmakla birlikte Cuma'ya göre düşüş var. Şu anda otuz iki nokta otuz yedi lirada. Ve dolar gevşeyince biliyorsunuz gram altın hem onsa göre fiyatlanıyor hem de dolara göre fiyatlanıyor. Ons altın yatay veya yataya yakın negatif. Bugün yeni haftanın ilk günü, altına birazdan bakacağız. Ons altını etkileyecek önemli bir toplantı var. Fed'in çarşamba günü faiz kararı var ve cuma günü tarım dışı istihdam var Amerika'da. Onlar bu hafta altını ve gümüşü etkileyecek ama şimdi altın şu anda yatay, dünya piyasalarında üç beş dolarlık gerileme var ama dolar gerilediği için serbest piyasada gram altında düştü ve iki bin dört yüz otuz beş otuz altı liraya kadar şu anda pazartesi günü gevşediğini görüyorum. Sıcak paradaki artışın arkasında tabii ki yurt içinde faizlerin büyük bir cazibe doğurması var. Ve Ömer Aras, Finansbank'ın Yönetim Kurulu Başkanı, çok deneyimli, duayen bir bankacı, faizlerin bir çıt daha yukarı gidebileceğini öngörüyor. Nasıl bir Ekonomi Gazetesi'nde bir röportajı vardı ve zaten biliyorsunuz Cuma günü aktarmıştım, yüzde altmışın eşiğine geldi mevduat faizi yüksek tutarlarda. Biraz daha çıkacağını söylüyor. Yani yüzde altmışın üzerine demek ki mevduat faizinin önümüzdeki günlerde, haftalarda yükseldiğini göreceğiz. Mevduat faizinde stopaj meselesi kritik. Yani faiz yükseliyor tamam ama acaba bu stopaj indirimi devam edecek mi? Bu da son derece önemli. Bunu da yarın öğreneceğiz. Çünkü biliyorsunuz pandemi senesinde mevduat faizinde stopaj pandeminin başında yüzde beşe indirilmişti. altı aya kadar vade için. Ve ama bunun bir son tarihi var. O da yarın otuz Nisan'da doluyor. Acaba ekonomi yönetimi bu indirimi uzatacak mı, uzatmayacak mı? Bunu yarın öğreneceğiz. Eğer uzatmazsa o zaman mevduat faizinin tabii ki cazibesi bir anda azalacak. Çünkü o zaman yüzde on beşe çıkacak mevduat faizinde vergi, yani stopaj. Para piyasası fonlarında ve birçok yatırım fonunda da bu arada biliyorsunuz yine muafiyet var. Stopaj muafiyeti. O da pandemide gelmişti. Yani önce mevduat faizine gelmişti stopaj indirimi, ardından yatırım fonları da lobi yapmıştı. iki bin yirminin sonunda, iki bin yirmi senesinin sonunda stopaj muafiyeti gelmişti.
Onun da uzatılıp uzatılmayacağını yarın öğreneceğiz. Şimdi yatırım fonlarının birçoğunda stopaj muafiyeti var ama hisse senedi fonlarında zaten stopaj falan yok. Yani orada herhangi bir şeyi merak etmiyoruz. Onlar bir Mayıs'tan sonra da muaf kalmaya devam edecekler. Hisse senedi fonları özellikle borsadan anlamayanlar için borsaya yatırım yapmanın en iyi aracı. Şimdi borsada bir miktar yükseliş var. Yeni haftaya biraz yükselişle başladı. Çünkü Cuma günü bu hafta Türkiye'de bir başka önemli beklenti var. Standard Poor's Derecelendirme Kuruluşu Cuma günü piyasalar kapandıktan sonra Türkiye'nin kredi notunu arttırması bekleniyor. Bu haftanın bir başka önemli beklentisi, çünkü S and P'de Türkiye'nin kredi notu zaten yatırım yapılabilir seviyenin beş kademe altında. Artık arttırır diye düşünülüyor. Ve bu beklenti de borsaya alım getirdi. Hatta Türkiye'ye bu sıcak para girişinin bir sebebi de önümüzdeki dönemde bu derecelendirme kuruluşlarının arka arkaya not artırımları yapacağı beklentisi. Bunu Cuma günü göreceğiz ama borsayı işte biraz destekliyor. Borsaya hisse senedi fonlarıyla girebilirsiniz anlamıyorsanız. Peki hangi hisse senedi fonları? Burada iyi gelir nokta net'ten çıkardım. Son bir ayda en çok getiri sağlayan hisse senedi fonlarını görüyoruz. Tepede yüzde on üç nokta yetmiş altılık getirisiyle Inveo portföyün ikinci hisse senedi fonu, ikinci sırada İş Portföy'ün İş Bankası iştirakleri fonu, üçüncü sırada Oyak Portföy'ün birinci hisse senedi fonu. İyi gelir nokta net yatırım fonlarını inceleyebileceğiniz bir platform ve yarın kendi üyeleri için hisse senedi fonlarına dair detaylı inceleme yapacakları bir video yayınlayacaklar. İyi gelir nokta net'e üye olabileceğiniz linki videonun altında bulabilirsiniz. Geçelim altına. Altın içinde Amerika'ya biraz uzanmamız gerekiyor. Oradan tekrar Türkiye'ye, kapalı çarşıya geleceğiz. Şimdi ons altına ve bu arada dolara göre fiyatlanıyor dedik. Gram altın ve doların işte gevşediğini gördük. Peki ons altında durum ne? Ons altın yeni haftaya biraz, çok değil bir miktar gevşeyerek girdi. Şu anda bekleyiş içinde neyi bekliyor? Bir, bir kere çarşamba akşamı Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyor. Ve iki, bu arada cuma günü açıklanacak Amerika'daki tarım dışı istihdamı bekliyor. Şimdi Fed'in yapacağı şahin pivot zaten fiyatlara dahil diyor Mark Chandler. Mark Chandler çok deneyimli bir emtia yatırımcısı. Amerika'da Bannockburn Global Forex'in yöneticisi. Diyor ki Fed'in yapacağı şahin pivot çok fazla altını etkilemez. Ne demek şahin pivot? Şu demek, şimdi son toplantısında Fed bu sene üç faiz indirimi yapacağını öngörmüştü. Ama o günden bugüne köprünün altından çok sular aktı ve Amerika'da açıklanan veriler enflasyonist baskının sürdüğünü gösterdi. O veriler sonrasında piyasa artık iki faiz indirimi beklemeye başladı Fed'den. Ve Fed şimdi çarşamba akşamı büyük olasılıkla bunu söyleyecek. Zaten yani piyasanın yaptığı fiyatlamanın adını koyacak. O yüzden çok altını etkilemez diyor Mark Chandler. Ama asıl bu hafta etkileyecek olanın cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi olduğunu düşünüyor.
Tarım dışı istihdam bundan sonra Fed'in ne yapacağını belirleyecek olan verilerden biri. Fed'in faiz kararını oluştururken çok yakından incelediği verilerden biri istihdam piyasasını gösteriyor. Ve orada geçen ay bir sürpriz görmüştük. Beklentinin çok üzerinde insan işe girmişti. Şimdi bu ay beklenti iki yüz elli bin, iki yüz elli bin kişinin işe girdiğini açıklaması bekleniyor. Bakalım yine kötü bir sürpriz yapacak mı? Eğer kötü sürpriz yaparsa Fed'den iki değil bir faiz indirimi dahi görebiliriz. Hatta bu sene hiç faiz indirimi dahi yapmayabilir. Böyle veriler arka arkaya kötü gelirse. Emtiayı bitirmeyelim, bir de bakıra bakalım. Bakırda ralli var. Çünkü Çin ekonomisinden canlanma işaretleri geliyor ve Çin işte dünyanın en büyük ithalatçısı. Çin'de fabrikalar çalışınca bakır ithal ediyorlar. Bakır çok ciddi bir sanayi metali ve Çin'in talebi artacağı beklentisi bakır fiyatına ralli yaptırdı. Ne kadar yaptırdı? yüzde yirmiye yakın, burada görüyorsunuz. Seeking Alpha'dan çıkardım. Sene başından bugüne bakır fiyatındaki artış çok ciddi bir artış. Dolar bazında yüzde yirmi getiri. Peki bakıra Türkiye'den nasıl yatırım yapılır? Yatırım fonlarına baktım. Azimut Portföy'ün emtia fon sepeti fonu var. Onun içeriğinde yüzde on altıdan fazla bakır olduğunu görüyoruz. Nisan ayında bugün itibariyle yüzde beş nokta elli dokuz getiri olduğunu görüyorum. Borsa İstanbul'a gelmeden önce Amerikan borsalarına da bir uğrayalım. Bu hafta orada da kritik iki bilanço var. Bir bir kere Perşembe günü Apple'ın bilançosu açıklanacak. Çok önemli. Artık eskisi kadar belki önemli değil ama Apple, Nvidia onun önüne geçti ama yine de çok kritik bir şirket. Amerika'nın en büyük şirketi ve beklentilerin hep altında kaldı bu sene ve yatırımcıların da üzdü. Burada görüyorsunuz Apple'da sene başından bugüne yüzde on iki nokta ikilik düşüş var. Çünkü satışlar, cirolar, işte karlar filan hep üzdü. Bilançolar hep beklentilerin altında kaldı Apple'da. Perşembe günü açıklanacak olan bilanço o yüzden son derece kritik. Bakalım bu sefer beklentileri yener mi? Yenerse Apple hissesinde bir yükseliş görebiliriz. Ve bu arada Amazon'un bilançosu da yarın açıklanacak. Amazon'da beklenti ciro şu anda piyasanın ortalama beklentisi yüz kırk iki nokta elli üç milyar dolar ve bu arada hisse başına getiri de sıfır nokta seksen üç dolar. Apple'da piyasanın ortalama beklentisi ciroda doksan nokta altı milyar dolar ve hisse başına getiri de bir buçuk dolar, bir nokta elli bir dolar. Beklenti bu. Bu beklentileri yenerlerse bu hisselerde yükselişler görebiliriz. Eğer yenemezlerse özellikle Apple tarafında düşüş, hayal kırıklığı devam edebilir. Bu arada şunu da tabii söylemekte fayda var. Geçen hafta Amerikan borsaları çok iyiydi. S and P beş yüz yüzde iki nokta yedi yükseldi ki bu Kasım ayından bugüne en iyi getirisi, haftalık getirisiydi.
Borsa İstanbul bugün T L bazında yeni bir zirveye çıktı. on bin üzerindeyiz ve yola devam edecek gibi gözüküyor. Bu haftanın en önemli beklentisi S and P'nin Cuma günü Türkiye'nin kredi notunu arttıracağı beklentisi. Sabahtan başlayalım. yüzde sıfır nokta yetmiş yedi artı açtı. on bin hemen altından dokuz bin dokuz yüz doksan ikiden. Çünkü Cuma günü zaten biliyorsunuz ciddi bir yabancı alımı görmüştük. Onun devamı niteliğinde işte bugün alımlar vardı. Bir de bu arada takas avantajı var. Şimdi bir Mayıs çarşamba günü tatil ve bugün alınan hisselerin ödemesi perşembe günü yapılacak. Bu da arada faiz geliri elde etme imkanı sağlıyor. Ve tabii ki bu haftanın biraz önce belirttiğim gibi en önemli beklentisi S and P'nin kredi notunu Türkiye'nin arttıracağı beklentisi. Bankalardaki yükselişin sürmesi de zaten bu beklentinin bir işareti. Bu arada bugün videonun başında gördüğümüz bu J P Morgan ve Citibank'ın T L al önerisi borsayı da olumlu etkiledi. Borsaya yine biraz yabancı girişi görüyoruz. Fakat bugün yerli aracı kurumlar da bunun satış vesilesi, bahanesi olarak kullandı. Bugün yabancılar yine alım yaptı. H S B C, yatırım finansman, yabancı işlemler aracılık yapan ve Bank of America. Karşılarında ziraat yatırım ve tacirlerin bugün satışı vardı. İlk beşleri mahsuplaştırdığımızda gün sonunda en çok alım yapan ve satım yapanlar aralarındaki farka baktığımızda sadece artı dört yüz elli milyon lira. Yani aslında bu çok büyük bir para girişi olmadığının da borsaya göstergesi. Peki nasıl yükseliyor? Çünkü satıcı yok. Satıcı olmayınca da işte borsa yukarıya gidiyor ve yine sınırlı sayıda sektör de gidiyor. Yani bunlar bankalar, ulaştırma ve holdingler. İşlem hacmi de yüz altmış bir bugün milyar lira. Kapanış on bin seksen iki. Bu yeni bir zirve, T L bazında yüzde bir nokta altmış dokuz gün sonunda yukarıda. Bankalar yüzde bir nokta doksan yukarıda. Sanayi endeksi yüzde bir nokta sıfır yedi artı. Ulaştırma sektörü bugün özellikle çok iyiydi. Türk Hava Yolları, Pegasus, T A V'da alımlar vardı. Ve onun yanı sıra bankalar, holdingler ve Ereğli. Negatif olan sektörler bugün aslında yarıdan azı eksiydi endekslerin. Spor yine kötü. Beşiktaş günlerdir taban oluyor arka arkaya. Ve bunların yanı sıra, yani sporun yanı sıra KOBİ sanayi, turizm, bilişim de yine bugün kar realizasyonu vardı ve elektrik kötüydü. Kötü olan hisseler Doğaç, Doğuş Oto, Ford Otosan, Arçelik, Entera, bu halka arz kağıdı yine bugün kötüydü ve bu arada Cuma günü taban olan halka arz edilen yeni Rönesans, onun bugün gün içinde kötüydü ve gün sonunda da bu arada taban oldu. Destek şimdi on binde aşağıda ve onun da altında dokuz bin sekiz yüz ellide. Direnç şimdi T L bazında bugün zirveyi gördüğü için artık dolar bazında baktığımızda üç yüz on bir doları da geçti. üç yüz yirmi üç dolarda şimdi direnç. O da on bin üç yüz elliye karşılık geliyor. Bu hafta S and P beklentisi piyasayı kolay kolay düşürmeyecek gibi. Banka ve holding hisselerinde düşüş olsa bile Yukarıda kalacak gibi görünüyor. Fakat tabii hani şu uyarıyı da yapmak lazım. Çok yukarı giderse S and P öncesi banka ve holding hisselerinde ciddi bir satış da gelebilir. Haftanın son günü bu olabilir. H S B C, T H Y, Aselsan, Akbank, İşçi, Yapı Kredi aldı. Yatırım, Finansman, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi, Tüpraş, Akbank ve İşçi aldı. Yani bankaları aldı. Ve Ziraat'in satışları işte en tepede Rönesans, halka arz hissesi, daha sonra Yatırım Fonu, Aselsan, Ereğli, Tofaş Oto ve ardından Garanti Menkul'ün satışları Tüpraş, Pegasus, Aselsan, Sabancı Holding, Anadolu Efes. Bugün para girişi olanlar T H Y, Aselsan, Koç Holding, Rönesans, Arçelik, Karsan, Vestel, Sahol, Ereğli, Tofaş Oto. Para çıkışı olanlar Zorlu Enerji, Ford Oto, Kontrolmatik, Şişe Cam, Yapı Kredi, İşçi, Tav Havalimanları, Anadolu Efes, Mia ve Alves. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Yarın tekrar görüşmek üzere.